Evet köyün gençleriyle şeyin yürüyüşteyiz. <gülüyor> <gülüyor> vurma da vurmayın öyle yok özür diler tamam merhaba hadi geç öne de geç öne Gökçe geç öne sen de hadi geç arkadaşlar, hadi

video çekiyorsun, yürüyüşe çıktınız mı? Evet, yürüyüşe çıktık, bir video çekiyoruz, hadi geç Tolga. Hadi. Benim çapam var. Babama bak. Yok, yok. Ya. Oğlan şey uşağıma, uşağıma. Şey yapma oğlum yapma, atma. Yolun kenarında dursun. Onu dağdan aşağı atayım bence. Ya Cemre şarjım yok anlamıyor musun? Ya şarjım yok tamam. ya. <laughs> Tolga da hemen veriyor. <laughs> hadi hadi. Hadi in